Daha iyi olacak inşallah. Elinize sağlık.
Şimdi efendim, fiziki mesafe.
Sosyal mesafeye dikkat edelim lütfen. Aralar açalım.
Çanakkale.
Tamam.
Davet
Davet usulü yapıyorsunuz herhalde, değil mi? Ev ev davet ediyorsunuz.
Doğru abi. Yani
Evet.
yani yok olmak normal biraz şey daha
Ya aslında mevsimsel olarak biraz doğru bir mevsim oldu. Yani okula dönük hazırlık oldu. Evet.
vatandaşlar işte paylaşmak Boğaziçi'nde almaya başlıyoruz. Bunun bedelini
Tamam.
yani şeye başladık.
Süreci başlattı yani.
Taşıma hemen başladık, müsaade edeceğiz. Eksiklere şey yapanlara var. Müsaade edeceğiz. Şöyle bir şey başladık. Burada tabii vatandaş bedeli alıyor. Kanunları olan bir şey. Burada da gene Boğaziçi şey yaptık. 4 farklı katılım var. Site yönetimi veya site yönetimleri kesinlikle merkezi sistemde yapılan bir yer.
Hı hı.
Paranın %60'ı devlet teminat abonman site olarak yapılması gerekiyor.
Teminat gibi mi oluyor?
Burada site yönetimleri kendi abonman başına yaptığı şeyi abonman ilerlemesi geri kalan zaten
Evet. Kazasız belasız. Allah korusun.
Adalar. Adalar diyorlar. Öyle öyle. Hatta onlar kimse gelmesin diyorlar bir süre yani. Evet. Tedbirli olmak önemli tabii. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sen kayda gir abi. Tamam.
Herkesin eline emeğine sağlık.
Efendim burada bekleyelim lütfen. Sadece başkanlarımız.
Neden?
Onur.
Aile.
Başka.
Aile.
Burada bekleyelim lütfen.
Merhaba.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Aa, güle güle oturun. Çok tatlıyız. Haklısın, haklısın. Bu çok sevimsiz bir durum yani.
Evet.
Bu böyle insanın yüzü böyle ne oynayalım mı birazcık şöyle tak çıkaralım mesela, ne yapalım?
Merhaba arkadaşlar.
Bu ama senin için. Seni korumak için. İsmin neydi?
Cemre.
Cemre. Harika. Allah analı babalı büyüsün.
Çok az bir geri gelsin.
Her şeyin olsun. İnşallah yuvanız size huzur getirsin.
İnşallah.
Yani hem evet, hem yuvanız huzur getirsin hem uğur getirsin. Güzel kızımıza. Evet, öyle mi?
Evet.
Harika. Ay harika, ne mutlu valla. Allah bağışlasın. İnşallah nice senelere güzel güzel geçsin. Cemrecik.
Ben almayayım.
Öyle mi? Ah, ben evet Cemre'ye.
Eşim veya Cemre'ye.
Evet, Cemre'nin hakkı. Cemre'nin hakkı. Tamam, harika. Evin sahibi benim dedi Cemre. Harika. Tamam. Hadi buyurun. Buyurun lütfen.
Ben istersen asansörle çıkın aile.
Evet.
Merdivenden çıkın.
Evet, daha iyi olur. İbrahim Bey, ben kapıyı kapat dediğimde. İbrahim Bey kapıda.
Aileyi asansörle alın.
Silivri'ye hayırlı önerisi var.
Aileyi asansörle alın.
Biz ailemiz asansörle.
Tamam başkanım.
Evet. Şeyi gezdim de. Ali Bey diyor herhalde kadın eliyle kontrol ettik diyor ona.
Evet.
Değil mi?
Gelen
Bence önemli yani.
Eğitim
Dördü.
Bundan daha çok yapacağız. Daha şey yapacağız. Evet öyle. Öyle beklentimiz öyle.
Fırsat oldu Yavuz Bey.
İşbirliğiniz için teşekkür ederiz.
Yavuz Bey yeni. Daha sonra herkes şu an uyarı olan oldu.
Asansörümüz. Müteahhitimiz şey diyeceğim. Öyle mi? Neyse inşallah iyidir. Evet.
Ailemiz burada arkadaşlar.
Harika. Kuzum, gelin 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 gelin. Size geldik. Evet, bir eksiğimiz var mı? Her şeye bak, her şey tamam mı?
Her şey baktık, arkadaşlar çok iyi ilgilendiler.
İyi.
Sağ olsunlar.
Evini sevdin mi kuzucuğum? Güzel mi burası? He? Sevdin mi burayı? Konuşuyor birazcık değil mi? İyi. Ama çok sevmiş. Anahtarı sevdiği kesin.
Evet.
Tamam.
Denizle getirdi.
Harika vallahi. Çok mutlu olduk. Harika.
Kağıt.
Lezzeti bol, huzuru bol olsun. Güzel. Tabii.
Tamam yani
Buyurun siz de lütfen. Siz de.
Lütfen o tarafa gitmeyelim.
orayla ilgili olarak kararımız belli değil ama ona göre bir çalışma yapsın.
Burada bekleyelim. Şöyle beklersek açalım lütfen.
Kimseye de bir şey söylemez.
Hemen şu dar bir alan.
Aa, evet.
Kapalı bir alan.
Evet.
Hı.
Bundan sonrası daha zaten düşük katlar.
Kapanmış.
Dolayısıyla kapanmayacak. Manzarası da şey yani açık ferah olmuş, değil mi?
Evet. <laughs>
Harika. Öyle mi? Ha, Cemre'nin odasına girdik. Harika.
Evet.
Başkanım buradayken aslında şimdi ilk teslimi yapıyoruz, ailemiz yanımızda.
Evet. Evet. Vallahi çok mutlu olduk tabii. İnsanların hep söylerim ya, bizim şeyimiz önemli. İnsanlarımız açısından yuva önemli. Yani meskeni çok böyle kutsal görürüz ve evimize böyle sarılırız. O aslında bizim aile birliğimiz, bütünlüğümüz için de bir şeydir, mesnettir, bir temel oluşturur. Hani kendi meslek yaşamında da böyle binlerce insana ev teslim etmiş bir meslek yaşamım olmuştu. Bu anı bilirim. Yani bu anı bilirim. Ve bu anı böyle çok insanların nasıl mutlulukla karşıladığını bilirim. Bazen ufak tefek eksiklikler, aksaklıklar olur. Onları hiç kafanıza takmayın. Kiptaş kurumumuz her işinin arkasında olacak.
Burası güzel de bir yer. Yani Silivri güzel bir ilçemiz, nezih bir ilçemiz. Denizi, burası. İnşallah güle güle oturun. Allah sizi mesut mutlu etsin. Cemre'nin uğru olsun bu. Daha güzellikler sizi bulsun.
Çok teşekkür ederim.
Yanı başında biz Silivri 4'ü şimdi başlattık. Orada da mutlulukları insanlarla buluşturmak istiyoruz. Güzel bir işbirliği oldu. Hem Kiptaş hem belediyemizin bu geçmiş deneyimleri. İnşallah orada da kendini gösterir. Yenilikçi bir adım attık orada. Silivri Belediye'mize, başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Volkan Başkanım, teşekkür ederiz size de işbirliğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah orayı da tamamını erdireceğiz. Böyle mutlu mutlu yan yana neredeyse bir 10.000 nüfus, değil mi? Yani bir 10.000 nüfus aslında yan yana.
Minimum.
Yani minimum 10.000 nüfus olacak. Güzel bir merkez ama biz burayı bırakmıyoruz. Yani şöyle, hem yanda daha önce gösterilen bir yeşil alan arazisi vardı. Orayı hızlıca başlatacağız. Çok ilerleyen dönemde Silivri 4 ile beraber toparlanan çok güzel bir yeşil alan oluşturacağız. Bir sosyal tesisimizi getireceğiz buraya Büyükşehir Belediyesi olarak. Bir kısım spor imkanlarıyla burayı zengin kılacağız. Yani burayı sadece konut yaptı gitti demeyeceğiz.
Kreşimiz var. Kreş de yapalım.
Aynen öyle. Bir de kreşimiz var, doğru. Bir de kreşimiz var. Kuzumuza yetişir mi bilmiyorum kreşimiz ama yetişir gibi. Onun daha vakti var. Onun vakti var.
Yetişeceğini düşünüyorum.
Okulu da var zaten.
<laughs>
Harika. Allah güle güle oturmayı nasip etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben herkese özellikle başta Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve burada bu projede emeği geçen tüm arkadaşlarım, ustasından işte kum taşıyana varana kadar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok büyük bir mücadele örneği gösterdiler. Bir firma Ali Bey'in açıklamalarından edindiğimiz bilgiye göre konkordato ilan etmişti. Ve bu süreçte canla başla mücadele göstererek onlar bu projeyi tamamladılar. Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Eyvallah. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Müteahhit firmamıza da teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Tamamladınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bütün emekçilerimize helal etsinler haklarını. Dedim ya, kazasız belasız olsun. Yani bu işler öyle olsun. Çok daha mutluluk verici oluyor.
Yetkiyi
Hediye verecek.
Evet.
Buyurun.